Merhaba arkadaşlar, yepyeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Face serimizi çekiyoruz arkadaşlar. Bugün pancarcılığa başlayacağız serimizde. Hemen şu chassis satayım arkadaşlar, biraz hızlı olayım. Arkadaşlar ben video dışında pancar ekeceğim. Öbür videoda biçeceğiz artık yani. Öyle yapalım arkadaşlar, çünkü çok zorluk çekiyorum video içinde. Arkadaşlar ben bir ekme makinesi alacağım. Çok lazım iki tane ekme makinesi. Biri şu arkadaşlar, bu hem alabor ettiği için alıyorum. Bir de bu pancar ekiyor. Arkadaşlar bir de şunu alacağım. Arkadaşlar bir de şunu satacağız. Şu Alokomet diye. Bu arkadaşlar bir de motor arabasını satacağız. Bu değil arkadaşlar. Arkadaşlar bu da değil ya. Motor arabam nereye gitti benim ya? Arkadaşlar. Motor arabam bir yere gitti ama bulamadım bir. Şudur arkadaşlar bence. Ha, bu arkadaşlar buldum. Şimdi yenisini alacağım. Marketten rumork olarak şunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aldım. Şimdi de hemen pancar makinesini alacağım. Şunu arkadaşlar. İleri zamanda daha çok gelişeceğiz. İnekçiliğe başlayacağız. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar aldım. Ben Fendt alayım, hemen koşayım geleyim, bir ekmek makinesi alayım. Arkadaşlar içinde sürme de var oyunda. Arkadaşlar ben şu biçeri bir otomatiğe vereyim de. Boş boş durmasın da. Arkadaşlar şu biçeri geçsin, öyle geçelim. Arkadaşlar şimdi ekmek makinesi alacağım, pancar. Arkadaşlar pancar ekmek makinesini alacağım. Sonra ekeceğim arkadaşlar, video dışında pişeceğim. Depomdaki şeyleri video dışında satacağım. Çünkü çok var depomda bir sürü şey. Şu dışı alayım arkadaşlar. Arkadaşlar daha bu kadar makine aldık yani, daha bunun 100 katını alacağız yani. Oyunda para çok zor kazanılıyor. Kolay kazanılmıyor yani. Yanlış şey aldım arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış şey aldık. Arkadaşlar ekmek şeyini alacaktık, pancar. Arkadaşlar ne olduysa artık, bakalım girdiyse. Arkadaşlar arkamdaki şey işte tutuyor. Arkadaşlar hemen şunu şöyle yaptık. Hemen şöyle yap arkadaşlar. Arkadaşlar işten sürme aldım hemen bir. Arkadaşlar bunu aldık, şimdi içine ton dolduracağız. Arkadaşlar pancar ekeceğiz. Şunu döneyim arkadaşlar, sonra değiştiririm. Arkadaşlar şu pancar ekeceğiz, bu pancar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen şöyle gidiyoruz.
Hemen doldu. Oyunda otomatik veren de arkadaşlar. Şuna bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi bunu ekmeye gidiyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu sene devam gelmesini istiyorsanız, devamını gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu seriden sonra ya da bu videodan sonra Brawl Stars gelebilir. Kuzenimle. Şimdi yanaşıyorum, indiriyor. Şimdi başla. Şöyle şöyle gidiyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle ekiyor pancarı. Sonra öbür videoda pişeceğiz beraber. Arkadaşlar çok yamuk yaptık. Ben bunu otomatiğe vereyim. Bir kendim süreyim. Bir yanaşsın arkadaşlar. Arkadaşlar biz size aletlere bakalım biraz. Şu biç traktörlere. Arkadaşlar Valtra var, Fendt var, New Holland var. Case Pro var, Steyr var arkadaşlar. Case var arkadaşlar bir daha. JBC var arkadaşlar. John Deere var arkadaşlar, 300 beygirlik ya. Şurada 336 beygirlik D30 var. Kocaman valla. Ayı kadar. Şurada 450 beygirlik. Şu Fendt 1050 değilmiş. 943 var ya. Çok güzel arkadaşlar şu traktör. Fendt 1050 Varios var. Claas var. Case var. Şu akşam 692 beygir çok para bu. 521. Arkadaşlar dur, bu bir yapıyormuş. Ben hemen indireyim şunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunu alıyorum. Böyle pişeceğiz. Böyle işte. Arkadaşlar böyle pişeceğiz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sonra alabora edeceğiz burayı. Şuradan döneyim. Gördüğünüz gibi yamuk gittik yine. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Şöyle gireyim ben bir daha. Buradan en az 2 depo gibi bir şey çıkıyor.
Arkadaşlar oyunun en güzel şeyi de içten sürmesi. Neredeyse. İçten sürmesi çok güzel oyunun. Kuzenimin kanalına abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Muhammed Berat Urgancı. Arkadaşlar bak şurada bir durayım. Bir şey ayarlayacağım da. Arkadaşlar. Arkadaşlar dur, ayarlayamadım arkadaşlar. Şu otomatik vereyim. Arkadaşlar şu kulaklığımın mikrofonu ayarlamayı deniyorum da. Ayarladım arkadaşlar. Arkadaşlar. Ayarladım. Şuradan gerisini ben alayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuradan döneceğiz. 4 milyarım kalmış arkadaşlar. Ben video bir şey satıp öbür bölümden sonra ne alacağımızı yazın. Alalım onu. Ben video dışı bir şeyler kasacağım artık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunu alayım da bir de şu traktörü geçeyim arkadaşlar. Traktör yarısını ekmiş zaten. Arkadaşlar. Şunu bu kulaklığı ayarlayamadım ya. Ya arkadaşlar ayarlayamadık bir türlü. Arkadaşlar ayarladım sonunda be. Arkadaşlar şöyle ekiyor gördüğünüz gibi. O pancarın biraz büyümüş arkadaşlar. Ben marketten şu bunun içine gübre atacağım diye bakacağım bir mükseller olarak. Atılmıyormuş. Arkadaşlar sonraki hedefim şu sprey olabilir bir tane ya da şu bir tane gübre makinesi. Sonraki hedefimiz şu. Suni gübreye girmek artık. Tarlaların daha iyi vermesi için. Arkadaşlar. Fendt'in içi de böyle. Göstermiş olayım. Arkadaşlar pancarcılığa başladık ilk bölümden ya. Arkadaşlar bence gayet güzel bir makine bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar öbür videoda ne yapacağımızı yazın. Yapalım.
Ne tankı doldurmuş arkadaşlar, merak ettim, bakacağım. Arkadaşlar bu tank derken ne tank ya? Bilemedim arkadaşlar ya. Boş verin. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir satır daha gitsin. Bakalım. Arkadaşlar ne yapsak? Bir kere bir daha bakalım depozito olmuş mu? Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.